Son günlerin
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugünkü videomuzda ilk vlogumla karşınızdayım. Biraz da film izleyeceğiz arkadaşlar. Birazdan filmimiz başlayacak. Film başladığında ben videoyu yineden yine başlatacağım. Evet arkadaşlar, filme sadece yirmi dakika kaldı. Ters yüz iki filmini izleyeceğiz. En çok sevilen animasyon filmlerinden biri olduğunu duydum. yirmi dakika sonra görüşürüz.
Diğerleri kim?
Ya gelmediler mi? Ay ay ay. Hey Margie, konsol sende mi?
Evet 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 biraz bekle.
Ne yapıyorsun sen?
Tamam, kurulum bitti.
Ne kurulumu?
Hadi.
Böyle. <laughs> Tek bir yerde dursan yeterli olabilir.
Ne istersen. Sen bana söyle, ben hemen hallederim.
Tamam, çok güzelmiş. Şey, adın ne demişti?
Aa, affedersin, biraz tez canlı olabilirim. Benim adım Kaygı. Riley'nin yeni duygularındanım ve burada olduğumuz için çok mutluyuz. Eşyamı nereye koyayım?
Aa, ne demek yani?
Onun adı Utanç. Göz teması kurmayı pek sevmez ve ah, konuşmayı da. Ama çok tatlı biridir.
O zaman kumanda merkezine hoş geldin Utanç. Aa, yumruk mu tokuş? Hayır, a, ha, hayır beşik çakalım. O, avuçların ne kadar terliymiş dostum. <laughs> Hey, sen de gelmek ister misin? Ne?
Bıkkınlık sizin sıkıntı dediğiniz şey işte.
Hadi yanımıza gel. Ee, bıka bık. Doğru söyledi mi? Ee, bakamık. Hayır. O, lakap buldum. Ben sana bık bık diyeceğim.
Hayır.
Bunu nasıl kullanıyorsun?
Uygulamayla.
Hey yeter!
on yıl kadar vaktin var. İki mezuniyet ve en yakın arkadaş düğününden önce gelemezsin. Ama seni habersiz bırakmam, söz.
Hey hey, odaklanın gençler. Ben bizi kendi kutsal sığınaklarına getirdi.
E işte geldik.
Kızlar çok havalı. Bölümü mü?
İyi bir planın çok bölümü olur Neşe.
Tamam hanımlar, kampta oynayacağınız takımlarınızı belirleyeceğiz. Şimdi ikiye ayrılıyorsunuz. Birinci takım soluma, ikinci takım sağıma.
Hadi kızlar, son bir kez daha aynı takımdayız değil mi?
Tabii. Bizi istiyor.
Ama Brie ile Grace... Hadi her şeyini değiştirelim.
Bir sorum var. Nasıl yeni bir aile yapacağız? Ki bu fikri çok beğendim. Harika konsept. Ama eskisini oluşturmaları da on üç yıl sürdü yani.
Evet, iyi haber şu ki biz sıfırdan başladık.
Hey, yardım etsen.
Çok iyiydin karanlık sır. Şimdi siz bize yardım
Yok bir şey. Hadi gel buraya. Tamam. At yükünü dostum. Neymiş bu sır?
Halıyı yaktık, delindi.
Ciddi misin? Bu kadar mı? Uh, ben de havuza işediğimizi söyleyeceksin sandım.
Hayır.
Ay dur. Ay. Gitti bile.
Arkadaşlar film izlediniz. Riley'nin sırrını da öğrendiniz. Bazı sahneleri gösterdim, bazılarını göstermedim. Filmi sevdiniz mi sevmediniz mi? O size bağlı. Yorumlara yazın. Bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.